Ay, saat de geç oldu. İşe de geç kaldım. Şu kestirmeyi kullanayım bari. De kapanmış burası. Neyse geri mi dönsem? Bu adam kim ya böyle? Yan kesici gibi durmuş böyle arabasıyla. Neyse en iyisi ben geri döneyim. Abi yol kapatmışsın ama geçebilir miyim? He, geçemem. Anladım. Tamam abi, o zaman ben geri döneyim. Size hiç rahatsızlık vermeden şöyle şuradan döneyim yani. Ne var ki ben hiç kim... Oo. Arkadaşlar iş ciddiye binmeye başladı. Eyvah. Bakar mısınız lan şu adama? Kollara bakın. Abi yok. Abi ne istiyorsanız veririm abi. Vallahi hiç uğraştırmayın beni. He? Ne oluyor? Ben hiç sıkıntı çıkarmam. Vallahi geri döner giderim. Hiç size sorun çıkarmam. Bir daha da buraya da gelmem. Alın bisikletim de sizin olsun. Tamam mı abi? Vallahi bana bir zor... Aa, arkadaşlar biri geliyor, bir dakika. Bizi kurtarır mı sizce? Ne diyorsunuz? İnşallah bu da bunlardan değildir ya. Bakar mısınız? Onun da böyle bir tip var ama. Bakalım ne yapacak. Abi bunlar bana bir zorluk çıkardı da. Oha. Oo, gördünüz mü nasıl vurdu adama? Bir dakika. Yuh. Abi Allah razı olsun lan. Abi bir dakika, o sıkıyor. Abi çabuk çabuk. Yuh arkadaşlar, gördünüz mü? Tek tokatla adamı devirdi. Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada? Görmüyor musun bunların hepsi senin önünü kesmiş. Sen hala dimdik kesiliyorsun burada. Atla atla, arkaya atla. Gitmemiz lazım çabuk. Sen buranın böyle sıkıntılı mahalle olduğunu bilmiyorsun oğlum. Abi biliyorum da ne bileyim işe geç kaldım, hemen aradan geçerim diye düşündüm. Kestirme mestirme kullanmayacağım buralarda. Bildiğin yoldan devam edeceksin. Atla atla, ben seni bizim kulübe götüreyim en iyisi. Kulüp mü? Sizin ne kulübü var abi? Böyle motosiklet sevenlerin toplandığı bir kulübümüz var bizim. He, motosiklet çetesisiniz siz. Çete demeyelim de öyle bir şey işte, aynen. Motosiklet kulübü. Kendimizi çete diye adlandırmıyoruz biz. Sonuçta çete kötü işler yapar. Biz kötü iş yapmıyoruz. He, anladım. Oo abi ortam çok güzelmiş ya. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Herkes motosiklete biniyor falan. Kim bekliyoruz abi? Şşt, bekle bekle. Bak şimdi kim gelecek içeriden. Ahmet abi var. Ahmet abi buranın başkanı. Ahmet abi her işi biliyor. O seni okey derse seni kulübe alacağız. Aa, okey. Ahmet abi, bunda da hiç Ahmet abi tipi yok ya. Baksanıza arkadaşlar saçlarına falan, dövmeleri falan var. Herkes çok garip ya. Abi beni kabul edecek misiniz buraya? He. Neler yapmam gerekiyor? Motosiklet sürmeyi bilmem gerekiyor tabii motosiklet kulübüne üye olmak için. Başka? Sizin gibi büyük kıyafetler mi giymem gerekiyor? Anladım. Saçımı kel yapmam ama he. Kel yapmam saçımı. Siyah mı boyarım? Tamam, ben siyah boyarım. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar yapmam gereken şeyler varmış. Bana hangi motosikleti vereceksiniz abi? Ben böyle hızlı motosiklet isterim yalnız. Hızlı motosikletim olursa daha güzel olur. Ben böyle hız heyecan seven birisiyim. Aynen böyle otobanda makas atabileceğim falan öyle bir şeyler olursa güzel olur. Var mı sizde öyle bir şey? Var mı? Aa, arkadaşlar varmış, bir dakika. Gidip bakalım hemen. Arkada burada mı?
Oha, motorlara bakın. Arkadaşlar şunlara bakın. Of abi siz ne yaptınız? Nasıl buldunuz bunları ya? Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Çok hızlılar ve çok güzel gözüküyorlar. Her yeri karbondan motorun. Tekerlekleri falan çok iyi. Motoru da çok güçlüdür bunun. Ama şu yeşil benim dikkatimi çekti. Tekerlekleri, aynası falan. Kawasaki. Kawasaki ne bu arkadaşlar? ZX-10R galiba. Çok güzel değil mi ya? Şunun görünüşüne bakar mısınız? Abi bir test sürüşüne çıkalım mı? He? Çıkacakmışız zaten arkadaşlar. Ben test sürüşüne çıkıyorum şimdi. Siz de kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız kanalın etkileşimleri daha da artar. Çünkü son zamanlarda kanalımızın videolarının gösterimi çok düştü. Eğer bunları yaparsanız daha da artabilir. Evet. Şimdi oha, gördünüz mü arkadaşlar nasıl ön kaldırıyor motor ama bayağı güçlü. Kaç? Arkadaşlar 400 görür bence bu motor var ya. Binlik galiba. Bildiğiniz gibi motorlar böyle 125'lik, 300'lük, 600'lük, 1000'lik yağlandırılıyor. Bu galiba 1000'lik. Allah hadi bakalım. Şu motora bakar mısınız? Kaskım nasıl ama? Kaskımı beğendiniz mi arkadaşlar? Kaskımı da taktım böyle siyah. Aynen motorla bayağı uyumlu oldu. Hadi bakalım. Böyle bu aralarda trafik yokken böyle hafif hafif öğrenelim. Sonra otobana çıkarız. Otobanda biraz makas atarız. Öyle öğreniriz artık motor sürmeyi. Zaten az çok biliyordum. Bunlarla beraber daha da iyi oldum. Arkadaşlar farkındaysanız motosiklet çetesine katıldım. Ben de artık onlardan birisiyim. Valla çok iyi değil mi ya? Motosiklet çetesine katıldık. Neyse benim spora gitmem lazım arkadaşlar. Şöyle kas falan yapmam lazım. Onu da diğerki bölümde yaparız artık. Abi geçtim şöyle. Allah Allah Allah, çok hızlı ya bu motor. Eyvah abi bu çok güçlüymüş. Çok güzel, benim çok hoşuma gitti. Acaba ilk başlangıç motoru olarak ideal mi bu? Bilmiyorum ki. Şöyle çekelim. Tamam abi. Valla çok yoruldum ya. Su falan yok mu? Heyecandan ağzım dilim kurudu. Valla bir şey verin ya. Tamam abi. Tamamdır. Kim bekliyoruz abi? Hep birini bekliyoruz ya. Şimdi bu da diyor ki birini bekle. Birini gelecek, onu bekle.
Ah hayatım, beni neden çağırdı acaba? Bir gideyim bakalım. Yeni kuzu gelmiş. Hayatım, evet geldim. Bu kim? Yeni arkadaşımız mı? Kim bu çocuk?
Ben Murat, ben Murat.
<laughs> Murat, Murat ismin çok güzel. Ben Ece. Merhaba, hoş geldin aramıza.
Hoş buldum. Çok güzel bir ortam varmış burada. Herkes motosiklet sürüyor falan.
Tabii tabii, burası çok güzeldir. Seni de buraya getirdiklerine göre mutlaka başına kötü bir olay gelmiş. Neyse Muratçığım, dur ben seni gezdireyim birazcık. Açayım, eğiteyim.
Bak istersen ben süreyim, sen arkada otur. Bir bak bakalım nasıl sürdüğümü incele. He, olur mu?
Tamam patron, bu bende, merak etme. Hiç hiç sorun etme. Ben eğiteceğim bunu. Evet tamam, şimdi bak ben senin arkana oturuyorum. Kuralları dinliyorsun. Dediğimi yapıyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık anlaştık.
Çok fazla hız yapmıyoruz. Sağa sola motoru yatırmıyoruz. Ondan sonra araçlara dikkat ediyoruz. Ve kontrol sende diyoruz.
Tamam. Hop arkadaşlar, motora bakar mısınız? Çok iyi ya.
Motoru sen kullanmayı biliyor musun Murat? Çok sevindim buna. Murat sen buraya nasıl geldin? Yani buraya çocuk almazlar normalde. Senin...
Çocuk mu? Ben çocuk değilim ki.
<laughs> Evet evet, çocuk değilsin. Şaka yapıyorum canım. Yani kendilerinden küçük yaştakileri almazlar. Ama seni sevmişler anlaşılan. Evet, gelme hikayeni anlatır mısın bana?
Ben bir ara sokağa girdim. Ara sokakta serseriler benim önümü kesti. Ondan sonra tam onlara kavga edecekken bir tane çete üyesi abi geldi.
Demek öyle oldu. Yoksa işte diyorum ya, almazlar da acımışlar demek ki sana ve seni kurtarmışlar. İyilik meleklerimiz. Evet Muratcığım, artık bizim kanatlarımızın altında olacaksın. Sana kimse kötülük yapamayacak. Sadece Ece demem bile yeterli. Ece ismini duyduklarında bu alemde herkes kaçar. Şu anda yolda beni gören herkes, görüyor musun? Bak araçlar bile sağına soluna bakamıyorlar. Ben bayan olduğum halde bana bakamazlar mesela. Bana hiçbir şekilde kötülük yapamazlar. Çünkü biz bu alemde tekiz. Sen de artık bizim, evet, dünyamıza girdin. Evet Muratcığım, güzel sürüyorsun bu arada. Seni eğiteceğim dedim ama sen zaten eğitimlisin.
Tabii ya, ben motoru zaten çok iyi kullandım. Numara yapmıştım. <laughs>
Anladım anladım Muratcığım. Çok güzel ya. Okuyor musun Murat? Çalışıyor musun?
Şu an çalışıyorum. Bir tamir dükkanında çalışıyorum. Kendi tamirhanem.
Aa, çok sevindim. Neyse bir gün tamirhanene gelirim ve ziyaret ederim seni. Muratcığım dikkatli ol. Evet şu an trafik yoğun. He, tamam güzel gidiyorsun Murat. Çok harika, çok harika. Evet hepsi bunlar puana dönüşecek. Ama bak çok dikkatli ol, çok hızlı seviyorsun. Hızlı çok seviyorsun. Bu biraz tehlikelidir. Sonuçta bu iki tekerlek ve adı şeytandır. Unutmuyoruz. Bu birinci kuralımız.
Hiç merak etme, kontrol bende.
Biliyorum, biliyorum, kontrol zaten sende. Evet, yavaşlıyoruz. Bak işte gördün mü? Her an araba karşımıza çıkabilir ve kaza yapabilirdik Muratçım. Birazcık kontrolsüz sürüyorsun. Bunu fark ettim.
Bak bak, şimdi nereye geldim, burayı biliyor musun?
Tabii ki biliyorum. Ya buraları bana mı öğretiyorsun Murat? Dur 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 dur. Evet, güzel bir kıyı. Evet.
Kayalıklar ve diyorum ki ekmek arası mı alsak, şurada restorantımız vardı. Senin hikayeni biraz daha açalım, seni biraz daha tanıyalım. Öyle çalışıyorum. İşte önümü keslerle olmaz bu iş. Biraz daha bize kendini tanıtmalısın, inandırmalısın. Sana güvenmem lazım öncelikle.
Tamam tamam, hiç merak etme, hallederiz hepsini. Şuraya gelelim. Ben burayı çok seviyorum. Burada ne deniz feneri var. Deniz feneri çok hoşuma gidiyor. Dalgalarla beraber izlemek.
Aa, güzel. Demek kız arkadaşını buraya getiriyordun Murat. İyi, güzel güzel. Evet, güzel yerleri de keşfetmişsin bu arada. Bunu da fark ettim. Evet Muratcığım, sen yukarıdan bir ekmek arası al. Evet, Ece ile birlikte geldim demen yeterli. Buradakiler de beni tanır. Birlikte bir tanışalım seninle. Konuşalım bakalım. Anlat bana. Annen baban hayatta mı? Kardeşlerin var mı? Bunların hepsini dinlemek istiyorum.
Anladım. Anlatırım anlatırım. Hiçbir sorun yok. Hepsini anlatırım.
Evet Murat, seni tanıştığıma çok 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 mutlu oldum. Şimdi seni dinlemek için hazırım.